1948. Dünya yeni bir savaştan çıkmıştı. Avrupa yanmış, şehirler yıkılmış, milyonlarca insan hayatını kaybetmişti. Ve tam bu kaosun ortasında tarihin akışını sonsuza dek değiştirecek bir karar alındı. İsrail Devleti kuruldu. O günden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Filistin toprakları bölündü, savaşlar başladı, milyonlarca insan göç etti, binlercesi hayatını kaybetti. Orta Doğu bir daha hiç huzur yüzü göremedi. Ama ya o karar hiç alınmasaydı, ya İsrail hiç kurulmasaydı? Bugün Gazze'de yaşananlar olmaz mıydı? Amerika Orta Doğu'yu bu kadar etkiler miydi? İran, Arap ülkeleri, Türkiye bambaşka pozisyonlarda mı olurdu? Belki Kudüs'te bugün bambaşka bir bayrak dalgalanıyor olurdu. Bugün dünyayı en çok sarsan sorunlardan biri. Belki de hiç yaşanmayacaktı. Bu videoda seni tarihin tam ortasında ama farklı bir senaryoya götüreceğim. Eğer İsrail hiç kurulmasaydı, dünya bugün nasıl bir yer olurdu? Bölüm 1. Tarihsel Gerçeklik. İsrail nasıl kuruldu? İkinci Dünya Savaşı'nın ardından dünya büyük bir vicdan sarsıntısı yaşıyordu. Nazilerin Yahudilere uyguladığı soykırım milyonlarca insanın ölümüne neden olmuştu. Avrupa'da Yahudiler için artık hiçbir yer güvenli değildi. Bu nedenle yüzyıllardır devam eden Siyonist hareket yeniden güç kazandı. Amaç açıktı: Yahudilere ait bağımsız bir devlet kurmak. Ve bu devletin yeri de kutsal topraklar, Filistin olmalıydı. Ancak o topraklarda zaten yaşayan bir halk vardı: Filistinliler. Buna rağmen 1947'de Birleşmiş Milletler devreye girdi. Filistin ikiye bölünecek, bir Yahudi devleti, bir de Arap devleti kurulacaktı. Kudüs ise uluslararası bir şehir olacaktı. Plan, Filistin halkının onayı olmadan kabul edildi. 14 Mayıs 1948'de Tel Aviv'de David Ben-Gurion tarihi bir konuşma yaptı. İsrail Devleti kuruldu. Ertesi gün savaş başladı. Arap ülkeleri İsrail'e saldırdı ama yenildiler. İsrail genişledi, yüz binlerce Filistinli topraklarından sürüldü. Ve 1948, bugün hala devam eden bir sorunun başlangıç noktası oldu. Bugün İsrail, dünya siyasetinin merkezinde. Amerika'nın bölgedeki en büyük müttefiki. Teknolojide, istihbaratta, askeri güçte küresel bir aktör. Ama bir soru hala gölgede duruyor.
Ya İsrail hiç kurulmasaydı? Bölüm 2. Alternatif senaryo. Ya İsrail hiç kurulmasaydı? 1948. Dünya nefesini tutmuş bekliyor. Ama bu kez Tel Aviv'de bir bağımsızlık ilanı yapılmıyor. David Ben-Gurion o kürsüye çıkmıyor. Birleşmiş Milletler'in bölme planı reddediliyor ve İsrail devleti tarihte hiç yer almıyor. Peki ne olurdu? Filistin hala Arap topraklarının bir parçası olacaktı. Kudüs belki Ürdün'ün ya da bağımsız bir Filistin'in başkenti olurdu. Orta Doğu'da yaşanan savaşlar, katliamlar ve göç dalgaları hiç yaşanmayabilirdi. İntifadalar, Gazze kuşatmaları, Kudüs protestoları tarihin sayfalarında yer almazdı. Amerika bölgedeki en güçlü müttefikini kaybetmiş olurdu. İran daha farklı bir güç dengesiyle yükselirdi. Suudi Arabistan ABD ile değil, belki Mısır ya da Türkiye ile ittifak kurardı. Orta Doğu tek kutuplu değil, çok merkezli bir yapıya dönüşebilirdi. Bugün duyduğun bir cümleyi düşün. İsrail saldırdı, Hamas roket attı. Bu cümle hiç kurulmazdı. Belki tüm dünya başka krizlerle uğraşıyor olurdu. Ama kesin olan bir şey var. İsrail'in kurulmamış olması sadece Filistin'i değil, Amerika'yı, Avrupa'yı, Arap dünyasını, Türkiye'yi, hatta seni bile etkilerdi. Bölüm 3. Bugüne yansıması. İsrail olmasaydı dünya nasıl olurdu? Bugün Gazze yok. Duvarlarla çevrili şehirler, yerin altına inşa edilen tüneller, havadan atılan bombalar. Bunların hiçbiri yaşanmamış. Yüz binlerce çocuk yerinden edilmemiş. Mülteci kampları kurulmamış. Kudüs bir savaş alanı değil, belki de üç dinin bir arada yaşadığı bir merkez olmuş. Amerika Orta Doğu'ya bu kadar müdahale etmemiş. Afganistan işgali, Irak Savaşı belki hiç yaşanmamış. Petrol için kurulan dengeler bu kadar kırılgan olmamış. İran'ın nükleer programı dünya gündeminde değil. Çünkü tehdit yok. Suriye hala ayakta. Lübnan İsrail'le değil, belki ticaretle anılıyor. Ve Türkiye, belki sınırında savaş değil, barış olan bir Orta Doğu'nun lideri. Daha da ötesi. İslamofobi bu kadar yayılmamış. Avrupa'da yükselen ırkçılık bu kadar meşrulaşmamış. Terör belki de bu kadar doğudan gelen bir tehlike gibi algılanmamış. YouTube'da izlediğin haberler farklı olurdu. Twitter'da TT listeleri değişirdi. Haber bültenlerinde bombalar değil, belki kültürel başarılar konuşulurdu. Bugün yaşadığımız gerçeklik, belki de hiç yaşanmaması gereken bir senaryonun sonucu.
Bölüm 4. Eğer böyle olsaydı, gerçekten başka bir dünya mümkün müydü?
Elbette. Anlattıklarımız tarihin başka bir versiyonu. Olmamış bir şeyin olsaydı nasıl olacağını tahmin ediyoruz. Ama asıl soru şu: eğer bir devletin varlığı dünyanın kaderini bu kadar değiştirebiliyorsa, biz bugünkü kararlarımızla geleceği ne kadar değiştirebiliriz? Tarihi yalnızca geçmişin tozlu sayfalarında değil, bugünün kararlarında, fikirlerinde ve tercihlerinde de görmeliyiz. Belki de bu videoda izlediğin senaryo bir hayalden ibaret. Ama ya gerçek olan asıl şey, bugün hala barış içinde yaşanmayan bir coğrafyada milyonlarca insanın her gün yeniden yazdığı bir kaderse? Sen ne düşünüyorsun? İsrail hiç kurulmasaydı, sence dünya gerçekten daha güvenli, daha adil, daha yaşanabilir bir yer olur muydu? Yorumlara yaz. Tartışalım, konuşalım. Çünkü eğer böyle olsaydı sadece bir video değil, zihnimizin sınırlarını zorlayan, geçmişi bugüne taşıyan bir yolculuk. Eğer böyle olsaydı, belki her şey çok farklı olurdu.